Şimdi arkadaşlar bakın e, lenf dolaşımı ilgili aşağıdaki açıklama hangisi yanlıştır? Sorumuz bu. Evet Melike. Lenf sistemi atar damar bulunmaz diyor. Şimdi lenfin görevlerini şöyle özetleyelim. Lenf doku sıvısındaki maddelerin taşınmasını sağlıyor. Değil mi? Orada kalan maddeleri toparlayıp geliyor. İnce bağırsaklardan emilim gerçekleştiğinde ince bağırsaklardaki adek ve yağ çözen e, molekülleri yağ moleküllerini alıp geliyor. Adek vitaminlerinde yağda çözünen vitaminler onları toplayıp dolaşıma katıyor. Aynı zamanda savunmada görevli. Üç ana görev var. Hangisi yanlıştır? Lenf sistemi atar damar bulunmaz diyor. Doğru mu? Doğru. Değil mi Melike? Le, atar damar bulunmaz. Atar damar arkadaşlar toplar damar ve kılcal damarlardan oluşuyor. Görevi toplayıp gelmek. Kalpten bir pompa lenf sisteminde böyle bir kan dolaşılmıyor. Lenf sıvısı, e, sıvısında alüvar bulunmuyor. O yüzden biz bunlara, değil mi Melike? Alüvar olmadığı için ak kan diyoruz. Zaten alüvarlar taşıyacak bir oksijen, karbondioksit gibi şeyler taşımıyor zaten. Görevi değil. Alüvar bulundurmuyordu. Evet, kalpten çevreye doğru akar diyor Melike. Doğru mu?
Doğru.
Ee, kalpten çevreye doğru akmıyor Melike. İyi düşün. Çevreden kalbe geliyor. Kalpten pompalanarak çıkmıyor değil mi lenf? Doğru mu? Şimdi hatırladın mı?
Evet.
Kalpten çıkmıyor. Kalbe toplayıp o dolaşım sistemi kalan maddeleri kalbe dahil ediyor. Lenf toplar damarında tek yönlü açılan kapakçıklar bulunur diyor. Bu doğru. Değil mi? Şimdi lenf sistemindeki damarlar hatta daha da büyük, toplar damarlar daha büyük olduğu yerler var. Bunlarda tek yönlü açılan kapakçıklar var. Kanın yer çekimi karşı aşağı dönmesini engellemek için. Evet, bunu ne diyorsun Melike?
Doğru.
Fazla doku sıvısını alarak kan dolaşımı katılmasını sağlar diyor. Melike duyuyor musun?
Sesim gelmiyor mu hocam benim?
Hayır. Şu anda geldi. Evet, ses problemi var galiba. O zaman arkadaşlar e, lenf dolaşımı fazla doku sıvısını alarak kan dolaşımı katması da doğru. Evet, burada cevabımız C olacak. Arkadaşlar bu lenf konusunda şimdi atardamar bulunması, alüvar olması bunlar geleneksel bildiğimiz klasik şeyler. Ama şunu bileceğiz. Kalpten çıkma diye bir şey yok. Kalbe getiriyor sadece. E, kalpten aortla işte e, akciğer e, atar damarı falan gönderiyoruz kanı. Çıkan damar atar damarlar. Lenfin öyle bağlantısı yok. Lenf sadece toplar damarlarla gibi kanı vücuda e, kalbi kazandırarak tekrar dolaşım katmış oluyor. Geçiyorum. Evet Eda. Hadi bakalım.
Beraber yapsak olur mu?
Beraber yapacağız. Tartışacağız.
Tamam.
Evet. Şimdi ak kan dolaşım neden deniyordu lenfe? Ak ne demek?
Beyaz.
Renksiz. Beyaz demek. Evet.
Renksiz, evet.
Evet. Hangilerini yerine getirir diyor. Biraz önce söyledik bunları. Neler yerine getirir? Mesela fazla, evet.
Bir dakika ben okuyayım. Durun.
Evet, şimdi tek tek düşünelim. Bak birden başlayalım.
Tamam.
Fazla doku sıvısını kana taşımak görevi var mı?
Var.
Var. Çünkü doku sıvısını kalan doku kılcal damara geçemeyen molekülleri toplayıp gelmek lenfin görevlerinden. Lenf aynen bütün kılcal damar arasında yayılmış tek yönlü açılan bol kapaklı, hani bir tüpler şeklinde kapalı, ucu kapalı e, kılcal damarlar. Bu kılcal damarlar gibi düşün. Onların içine moleküller emerek doku sıvısındaki kalanları toplayıp geliyor. Doku sıvısından akciğere karbondioksit taşımak var mı?
Yok.
Evet. Taşımak, solunum gazlarını taşımıyor arkadaşlar. Lenfin öyle bir görevi yok. Karbondioksit falan taşımıyor akciğerlere. Dolaşıma katıyor. Karbondioksit olabilir içlerinde ama onları taşımak gibi, akciğere götürmek gibi görevleri yok. Sadece toplayıp gelip vücuttan kalbe ulaştırıyor. Vücudun bağışıklık sisteminde rol oynamak var mı?
Ee, bu var sanırım ama emin değilim.
Var tabii ki de. Sanırım ak yuvarlarla işte ondan beraber lenf, lenf hücreleri var. Savunmada görevli arkadaşlar. Bunun cevabı bir ve üç olacak. Değil mi? Eda. Anladık şimdi.
Evet hocam.
Tamam.
Evet.
Anlamayan var mı arkadaşımız? Soru sormak isteyen veya eklemek isteyen var mı? Geçiyorum. Evet. Enfeksiyon nedeniyle tıkanması. Şimdi lenf sistemin tıkandığı zaman ne olabilir? Bunu bize Selman. Müsait misin Selman?
Buradayım hocam.
Evet Selman hocam. Hadi bakalım. Lenf damarlarının enfeksiyon oldu. Lenf damarlarının tıkandı. Şimdi başta ne sorunlar oluşur? Zaten lenfin görevini hatırlarsan dokular arasında sıvıda protein birikmesi olur mu?
Olur herhalde.
Ee, şimdi lenf arasında sıvıda bazı moleküller alamadığı için zaten bakın lenfin görevlerinden bir tanesi sıvıdaki fazla moleküller alıp gelmek. Sıvıda bazı küçük proteinler dışarı çıkmış olabilir. Bunların alınması protein birikimi bu olabilir. Alamayacağı için lenf bakın enfeksiyon neden tıkanması diyor. Lenfler tıkanınca doku sıvısındaki maddeleri alamayacaktır. Doku sıvısının birikmesi ödem oluşabilir diyor.
Oluşabilir.
Evet, ödem demek ne demek? Doku sıvısı madde birikmesi sonucu şişmesi oranın e, su yoğunluğundan dolayı e, ol, e, oluşan şişliklere falan ödem diyoruz. Veya doku sıvısındaki biriken madde yoğunluğuna. Homostazinin bozulmasına. Homostezi hatırlıyor musun?
Hayır, hatırlamıyorum hocam.
İç denge demek homostezi değil mi? İç dengenin bozulması demek arkadaşlar. O zaman e, biz homostazi bozulur diyeceğiz. O zaman cevabımız üçü de olmak zorunda.
Edirne.
Cevap Edirne'dir diyoruz. Anladın mı şimdi Selman?
Anladım hocam.
Evet. O zaman şöyle diyorsun arkadaşlar. Protein birikmesi, ödem oluşması, homostazinin olması bir sorundur diyeceğiz. Tamam. Evet. Geçiyorum. Evet. Bunu kim yapsın? Evet. Ee, Eda, pardon. Melike sen yap. Melike duyuyor musun?
Ben
Melike Menemenlioğlu. Biraz öncesinde şey çözmüştük.
evet,
Evet Melike.
Dolaşım sisteminde durumlarından hangileri ödem oluşumuna neden olabilir?
Evet. Ödem oluşumu neden olabilir?
Ee,
Biraz önce aslında biz bunu
evet hocam, az önceki soruda lenf damarlarının tıkanması oluyor muydu? Oluyordu herhalde. Oluyordu ya.
olur. Şimdi burası kılcal damar olsun arkadaşlar. Kılcal damarın arasındaki bakın ödem olayını şöyle açıklayayım ben. Şimdi bunun etrafında burada bu molekülleri toplayıp gelen bir lenf sistemi var. Şöyle şöyle borucuklar düşünün. Bu borularla ucu kapalı küçük borular. Kılcal damarın dışına çıkan, şimdi bunun içerisinde al yuvarlar falan dışarı çıkmıyor tabii hücrenin dışarı. Şimdi buraya e, moleküller birikiyor. Bakın şuraya, burada da hücrelerimiz var. O hücreleri de ben gene şöyle kırmızı yapayım. Bakın burada doku sıvısında hücreler var. Bu hücreler kılcal damardan çıkan besinlerle besleniyorlar. Şimdi kılcal damarın dışında kalan molekülleri kim toplayıp gelecek?
İşte bu lenfler toplayıp gelecek. Bunlara lenf diyelim. Şöyle lenf sistemi diyelim. Bu lenf. Lenf sistemi tıkanırsa, şimdi dolaşım sisteminde eğer ki moleküller içeri alınamazsa, şu sarı moleküller diyelim. Bakın bunlar kan sıvısındaki çıkıp giren moleküller. Oksijendir bilmem nedir. Bunlar eğer ki içeri giremezse, lenf damarları tıkanırsa, doku sıvısında buraya geçişler de tam olmayacağına göre, yani kan damarı tam hepsini alamayacağına göre bunların bir kısmını lenf alıyor. Lenf tıkanınca lenf damarının tıkanması ödem oluşumuna neden olabilir. Değil mi? Biraz önce bunu konuştuk. Kan basıncı artar mı? Ödem oluşumuna kan basıncı artarsa çok daha fazla molekül dışarı çıkacağı için, buralarda lenfte bunları yetişemeyeceği için ödem oluşabilir mi?
Oluşur hocam.
Oluşur. Şimdi kan ozmotik basıncı artarsa, şimdi buraya gelelim. Bakın kan ozmotik basıncı içerideki yoğunluk artarsa yirmi iki milimetre G diye kabul ediyorduk biz buna. Genelde yirmi beş diyebilir. Bu eğer ki otuzlara çıkarsa, değil mi? Yükselir, otuz milimetre H G falan olursa düşünelim. Bu sefer çok miktarda içeri alacaktır. O kan ozmotik basıncı artarsa zaten buradaki moleküller hep içeri alacaktır. Ozmotik basıncı artarsa kuvvetli gelecektir. Bu dönemde o zaman ödem oluşmaz burada. Kan ozmotik basıncı artması ne demek? Doku sıvısındaki molekülleri içeri çekebilmesi demek. Daha fazla çekmesi demek. Tam tersi dokulardaki maddelerin çoğu kana geçmiş olur. Burada lenf damarı tıkanırsa kan basıncı artarsa moleküller doku sıvısında kalır. Dokularda. Şunlara doku diyelim. Doku hücresi. Anladık mı? Bu şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi anladın mı? Buradaki cevabımız o yüzden bir ve iki olacak. Tamam.
Tamam.
Ödem doku sıvısındaki madde birikmesidir. Burada sadece biraz mantık yürüteceğiz Melike. Tamam mı?
Tamam hocam.
Anlamayan var mı? Geçeyim mi? Evet. Evet, bunu bize şimdi kim yapsın? Melike falan. Melike duyuyor musun? Diğer Melike.
Duyuyorum hocam.
Evet, antikor üretir diyor bak. Hangisi antikor üretir? Dolaşım sisteminde bulunan.
Evet, antikor antijene karşı oluşturulan maddeydi değil mi? Yabancı proteine karşı oluşturulan anti zaten adı üstünde ona karşı oluşturulan, onu engelleyen bir molekül. Yabancı moleküller vücudumuza girdiği zaman üretiliyordu. Ne diyeceğiz?
Alyuvar mıydı hocam bu?
Bilmiyorum. Alyuvar üretiyor mu antikor? Bilmiyorum ki. Öyle mi acaba? Alyuvarların görevi antikor üretmek mi arkadaşlar?
Yok hocam. Alyuvar değil.
Alyuvarlar hemoglobin taşıyor. Değil mi? Burada savunmayla alakası yok. Bunun görevi ne? O iki ve karbondioksit taşımak. Burada böyle bir savunmak gibi görevi yok bunun. Değil mi?
Evet hocam.
O zaman bunu sayamayız. Alyuvar olmaz. Antikor üretmez. Makrofaj var, lenfosit var. Makrofaj hücresi, faj ne demek? Makro büyük yiyiciler bunlar, değil mi? Makrofaj büyük yiyici. Yani fagosit edici, mikropları yiyenler anlamında. Onu da öyle söylersek ne diyelim cevap?
Bir.
Evet, lenfositler dolaşım sisteminde antikor üreten yapılar diyebilirsin. Tamam. Bak, antikoru şimdi T lenfositler, B lenfositlerden lenfosit türleri var. Şimdi bir de e, başka ya mesela e, bazı hücreler e, yapılar var da üçüncü, yani bu T lenfosit, B lenfosit baktığımızda duyduğumuz bunlar mesela hücrelerde humoral bağışıklık dediğimiz B lenfositler antikor falan üretip bu hücreyi salabiliyorlar. Böyle bir döngü var. T lenfositler birebir temaslı hücresel bağışıklık gösteriyor da orada hatırlayabilirsin o konuda. Şimdi makrofajlar büyük yiyiciler, antikor üretmiyor, direkt mikropları yiyerek, yok ederek bu bağışıklığı sağlamış oluyorlar. O yüzden bunları ikisini karıştırmayalım diyelim. Tamam mı? O zaman cevabımız e, yalnız bir oldu. Geçiyorum. Var mı eklemek isteyen veya ben hocam şu yanlış dediğim bir şey varsa onu da bekleyebilirim. Evet Selman. Sorumuz sana gelecek. Evet. Şimdi viral hastalıklar, kandaki arttıran interferonlar hangilerine sahiptir? Hadi bakalım. Şimdi burada ben yardımcı olayım sana Selman. Duyuyor musun Selman?
Duyuyorum hocam.
Şimdi Selman'cığım, aslında günümüzün derdi bu. Viral hastalıklar. Ne demek viral?
Dönem hastalığı gibi bir şey mi?
Virüs, virüs.
Ha.
Koronavirüsü var ya, interferon üretiyor vücudumuz. Hani diyor ya bağış, şeyde kan şeylerini, kan hücresi bağışlıyoruz. İşte böyle hastamız var, işte bağışıklık sisteminde kanı hastalığı geçirmiş olanlardan falan. Şimdi bizim vücudumuz bu virüs geldiği zaman virüslere karşı ürettikleri maddelerimiz interferon diyoruz. Kan savunma proteinleri falan gibi maddeler bunlar. Tamam mı? Şimdi buradan hareketle hücrenin virüse karşı direncini arttırma falan gibi yapı şeyde şıklar var. Bunlardan üzerine kandaki miktarı artan interferonlar hangilerine sahiptir? Yani bu interferon ne iş yapıyor? Ne yapıyor? Viral hastalıklarda yani virüs bulaştı vücuda, virüs karşısında hücrelerimiz interferon denen bazı proteinler üretiyor. Bunlar nedir? Ne yapar gibi bir yoklama nedir? Ne diyelim? Bir, bir mesela doğru mu?
Denizli mi hocam?
Virüse karşı direnci arttırma var mı? Var. Sen var.
Yok mu?
Virüs geldiği zaman interferon oluşturuluyor. Virüse karşı direncini arttırıyor hücrenin. Hücreyi koruma sağlıyor, değil mi?
Hı.
İnterferon doğru. Enerji üretimini engellemek, virüsün enerji üretimi. Şimdi şunu söyleyeyim Selman. Virüste bir kere enerji üretimi olmaz. Virüs nasıl bir şey? Ee, burada enerji hücresel bir yapı değil zaten virüs. Enerji üretemiyor zaten. Enerji üretimi sadece geliyor bir konakçının üzerine, onun içerisinde D N A veya R N A'sını içeri sokuyor. İçerisine girdikten sonra kendi D N A'sıyla, R N A'sıyla orada e, bilgilere hakim oluyor. Kendi e, altyapı yapıyor. Bunu bilgisayardaki virüslere şöyle örnek verebiliriz. Mesela gidiyor bir oyun veya bir bilgi üzerine dosyaya yerleşiyor. Dosyaya göre virüs var. Gidip de her yeri etkilemiyor. O dosyaya göre yazılmış bir yapı olduğu için biz bilgisayardaki virüsü benzetiyoruz. Bir program gibi gelmiyor. O programı kullanıyor. Yani şöyle diyebiliriz. Mesela uçuk virüs dudağımızdaki bölgeye yerleşiyor. Uçuk virüs gidip gözü bilmem ne bölgesine yerleşmiyor. Buraya yerleşince bu bölgedeki hücrelere karşı özellik kazanmış. Buradaki hücreye girebiliyor. O hücrenin yönetimi geçiyor. Enerji üretmek gibi bir şeysi yok virüsün. Zaten onu engellemesi diye bir şey de olamaz o yüzden. Enerji üretmesi falan gibi bir şey söz konusu değil. Hücrenin metabolizmasını durduruyormuş arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Metabolizmasını durdurmuyor interferon. Burada virüsün hücre bulaşmasını sağlıyor. Buradaki cevabımız Adana olacak. Bizim derdimiz e, direnci arttırmak virüse karşı. Tamam. iki ve üç yanlıştır arkadaşlar.
Anladık mı Selman?
Anladım hocam. Anladım.
Öğrenmiş olduk. Evet, virüs, viral hastalık demek, virütik hastalık. AIDS, işte gripler, işte bu dediğimiz e, kuduz gibi yapılar, hepsi bunlar viral hastalıklar, virüslerle bulaşan yapılar. En, en kötü şu anda başımıza gelen koronavirüsü. Başımızdaki olan bir dert. Biliyoruz zaten. Geçiyorum. Evet. Yapmak isteyen var mı gönüllü?
Ben yapabilirim.
Hadi Eda. Ben zaten tam Eda diyecektim. Sen iyi dedin.
Ee, doku sıvısından kana madde taşımak bu var.
Şimdi lenf sisteminin aşağıdaki olaylardan hangisinin gerçekliği beklenmez diyor arkadaşlar. Bunu çözüyoruz. dokuz numara kana madde taşımak var dedi arkadaşımız. Bunu var diyeceğiz diyor. Evet.
Evet. Ee, C de var.
Sindirim, pardon, vücut savunmasına yardımcı olmak var. Tamam.
Ee, D'deki de var.
Sindirim sisteminden kana yağ taşımak. Evet. Var demiştik biraz önce. Yani ince bağırsaklardan yağ asitlerini gliserol falan alarak dolaşıma katmak var.
Ee, kandaki proteinlerin miktarını düzenlemek o da var.
O da var.
B yok sadece.
Ve arkadaşlar kandaki miktar nasıl düzenliyor? Onu ben şöyle yorumlayalım. Doku sıvısının içerisinde biraz önce şekil çizmişim. Bağırsak, oradaki ince kılcal damar arasındaki sızan doku sıvısındaki proteinleri emerek tekrar dolaşıma katıyor. O zaman akciğerlere taşımak yok mu? Yok. Neden yok Eda? Açıklayalım. Şimdi akciğere oksijen taşımak, lenf bir kere kalpten çıkan bir damarla çıkmıyor. Damar kalbe e, kan getiriyor. Yani daha doğrusu doku sıvısındaki doku e, sıvı maddeleri getiriyor. Akciğer oksijen taşımak ayrıca kan dolaşımı işi küçük dolaşımına gidiyor. Böyle bir görevi yok lenfin. Lenfin görevi bu değildi, değil mi? Artı hemoglobin falan yok zaten. Alveolar yapısı yok. O zaman cevabımız Bursa olacak. Anlaşıldı değil mi Eda? Arkadaşlar anladık.
Evet.
Tamam, geçiyorum. Ee, şimdi buraya da evet Melikeler hanginize sıra? Evet Melikeler hanginiz? Pala sıra sende.
Üçü de değil mi hocam?
Üçü de mi sayılıyor? E bir oku bakalım ya, açıkla. Çeşitleri çeşitli nedenlerle vücuda giren antikor üretilir diyor maddelere karşı. Bakteri toksinlerine karşı üretilebilir diyorsun. Öyle mi?
Mikrop parçalarına karşı üretilebilir diyorsun. Zayıflatılmış canlı mikroplara karşı üretilebilir diyorsun. Üçünü saymam gerekiyor değil mi?
Hı hı.
Evet. Doğru diyorsun. Şöyle. Zaten antikor demek o antijene, yani vücuttaki yabancı antijene karşı oluşturan savunma e, yapılarımız antikor diyoruz. Antikoru evet doğru söylüyor arkadaşımız. Bakteri toksini ne demek? Toksin ne demekti? Melik hatırlıyor musun?
Atık.
Zehir demek değil mi?
Aferin. Değil mi Melike? Zehir demekmiş. Ya da öyle diyor. Bakterilerin ürettikleri zehirli maddeleri, artık maddelere biz toksin diyoruz. Toksikler, toksinler. O yüzden bunlara karşı evet antikor üretiyoruz zararlı maddelere karşı. Mikrop parçalarını evet mikrop parçaları e, zararlı artıklar artık oradaki e, parçalarını falan mikrop onları yok eden hepsini zaten antikor onlara karşı. Zayıflatılmış canlı mikrop neydi? Aşı. Arkadaşlar aşı veriliyor bize. Zayıflatılmış mikrobu tanıştırılıyor vücut. Yani bizim şu an yaptığımız da aşı. Bu koronavirüs aşı gelecek işte. Aşılar deneyeceğiz. Etkinlik gücüne göre zayıflatılmış mikropların bize enjekte edilmesine antikor diyoruz arkadaşlar. Ee, yani ona karşı oluşturulabiliyor. Evet burada üçü de olacak diyoruz. Cevabımız Edirne dedik. Geçiyorum. Evet, kan plazmasında bulunan lenf sıvısının bulunması beklenmez. Bunu bize Melike, diğer Melike'miz yapsın. Menemenlioğlu.
Kan plazmasında bulunan
Lenf sıvısında bulunması beklenmez.
Hocam e, alyuvar beklenmez.
E, lenf sıvısında alıyor beklenmez. Güzel. Doğru.
Onu biliyorum. Ondan eminim. Lenfosit. Hocam lenfosit var, vardır.
Lenfosit bulunmaz mı? Hı.
Trombosit, var. Trombosit beklenmez.
Trombosit beklenmez diyor arkadaşımız. Evet. Trombositler, bakın arkadaşlar. Şimdi trombosit pıhtılaşma faktörü. Lenf sıvısında trombositlerden büyük şemorikler kan dokusuna çıkmazlar dışarıya. Zaten sıvı e, pıhtılaşma olur. Trombositler trombine falan dönüşüyor. Tromboplastosit bizim pıhtılaşma fibrine dönüşürken olan bir maddemiz. Bunlar lenf sıvısında bulunursa orada pıhtılaşma gerçekleşir. Lenf sıvısında yoktur. Alveolar yok dedi. Güzel. Fibrinojen de yoktur o zaman değil mi?
Evet hocam.
Pıhtılaşma faktörüdür. Lenf içerisinde bulunamaz diyorsun o zaman. Ama lenfosit
Vardır.
vardır. Evet arkadaşlar. O zaman şöyle diyelim. Bakın arkadaşımız dediği gibi trombositler, fibrinojenler, bu pıhtılaşma faktörleri artı al yuvarlar, e, lenf ve kan plazmasında bulunan bu yapılar lenf sıvısına baktığımızda yoktur diyoruz ve bu şekilde söylemiş oluyoruz. Geçiyorum. Evet, aktif bağışıklık kazandırabilir. Evet Eda. Evet Eda. Ne diyorsun?
Bir dakika hocam, ben bakayım soruya.
Hmm, sen soru biraz açıklamam lazım.
Ee, bir ve iki oluyor. Diğerleri olmuyor.
bir ve iki oluyor, diğerleri olmuyor diyorsun.
Evet.
Şimdi biz e, şöyle bağışıklık konusunda bağışıklık sistemi konuşmuştuk. Şimdi dedik ki aktif ve pasif bağışıklık vardı falan. Kazanmış doğal bizim savunma sistemimiz var. Doğalında olan derimizin, gözümüzdeki lizozim enzimleri, tükürüğümüzdeki salgı, bunlar birinci hattı. İkinci hattı geçtiğimizde artık e, diğer e, bizim koruyucu hücrelerimiz devreye giriyordu falan. Şimdi bizim derdimiz burada aktif bağışıklık diyor arkadaşlar. Ee, bir daha söylesen cevabı ne demiştin bana Eda?
Ben bir ve iki diyorum. A.
bir ve iki diyorsun. Tamam bakalım. Şimdi aktif bağışıklık kazandıran aşı olursak biz aktif bağışıklık kazanıyor muyuz? Kazanıyoruz arkadaşım. Neden kazanıyoruz? Çünkü aşı bizim mikroplar zayıflatılmış olarak veriyor. Biz ordumuz hazırlıyoruz. Yani buna karşı oluşacak savaş hücrelerimiz o mikropla tanıştığı için hemen e, gerekli havuz hücreleri, T, B lenfositler falan devreye giriyor. O mikroplara karşı dönüştürerek bu işi öğrenmiş oluyoruz ve aktif olarak hastalık geldiğinde hazırlıklıyız. Hastalığı geçirince de biz mikroplar tanıştığımız için vücudumuzda bizim aktif olarak yani bu işi yine tanışmış oluyor vücudumuz. Aynı aşının vermesini biz geçirmiş olduğumuz zaman mikroplar vücudun, vücuduna dolaşınca bunu tanışmış oluyoruz. Şimdi serum tedavi amaçlıdır. Aktif bağışıklık vermez. O an tedavi eder. Hazır olarak işte savaşçılar gelir, verilir serumda. E, antibiyotik kullanmak zaten direkt tedavi yöneliktir. Antibiyotik oradaki bakteriyel olanları, virüs olanları değil ama bakterileri yok ederek e, iyileştirdiği için aktif diyemeyiz. Bunlar pasif bağışıklıktır arkadaşlar. Ama şu ikisi aktif bağışıklıktır diyebiliriz. bir ve iki olarak cevaplıyoruz. Evet. E, soru çözümlerine bu şekilde devam ediyoruz. Bugün de lenfi falan bakıyoruz arkadaşlar. Lenf sorularını çözmüş oluyoruz. Tamam. Ee, şimdi Şöyle şey yapayım. Bir küçük bir giriş çıkış yapalım. Sorular sonra devam ederiz. Bundan sonraki sorulara.